Evet Suat abi, şimdi ürünümüzü, Metsu'yu yirmi beş gündür kullanıyorsun. Ne gibi faydalarını gördün abi?
Abicim şimdi teşekkür ederim. Ee, şimdi ilk kullanmaya başladığımdan itibaren e, mide e, gazı, atıyorum bağırsakları. Ben de dört senedir diyabet hastasıyım. E, gerçekten gece mesela idrara kalkıyordum. E, ama o Metsu'yu kullandığım zaman idrara kalkmıyorum. E, mide rahatsızlıklarım, işte şişkinliklerim tamamen e, geçti. Bir de çok güzel ödem atıyor. E, Allah razı olsun, ben faydasını gördüm. E, ve şu an iki e, litre daha, iki bidon daha e, sipariş ettik.
İki bidon daha.
İnşallah daha devamı gelecek. Büyük ihtimalle bir on beş, on beş on dokuz ay kullanacağız galiba.
İnşallah. Evet, evet abi.
on dokuz ay daha kullanacağız. İnşallah bakalım, e, göreceğiz.
Şimdi vücut çok da enerji veriyor. Vücutta zinde oluyor sabah kalktığınızda.
Evet, enerji, enerji veriyor e, ve özellikle akşamları e, aç karnına e, almayın. Gece uyuyamazsınız.
Evet.
Onu da söyleyelim.
Akşamları tok karnına.
Aynen, tok karnına alalım.
<laughs> Evet.
Çünkü ben onu e, aldım o şekilde. Gece bir gram uyku girmedi gözüme.
Evet. Peki. Teşekkür ediyoruz. Şifa olsun inşallah Suat abi.
Rica ederim.
Sağ ol.
İnşallah. İnşallah.